Alo! Alo!
Beni iyi dinle. Sana yarına kadar süre. iki yüz elli milyarı daha sonra söyleyeceğim yere getireceksin. Karını ve bebeğini istiyorsan polis yok.
Allah belanı versin senin. Seni bir elime geçirirsem bana Reyhan'ı ver. Onun yaşadığını bilmeliyim. Sesini duymalıyım onun. Onu telefona ver.
Aklını başına al, benimle doğru konuş. Karını veriyorum. Sesini duy da paraları toparlarken acele et.
Alo Emirhan canım.
Reyhan, aşkım.
Canım beni sakın merak etme. Ben çok iyiyim.
Duydun işte, karın çok iyi. Parayı toparla, benden haber bekle.
Ne istiyormuş herif?
Yarına kadar iki yüz elli milyar lira istiyor. Polisi işe karıştırmayın diyor. Allah kahretsin.
iki yüz elli milyar mı? Yarına kadar bu parayı bulmamız mümkün değil.
Ne yapıp edip parayı bulmalıyız baba.
Polise gidiyoruz. Tek başımıza halledemeyiz.
Ne oluyor Emirhan?
Biz polise gidiyoruz. Sen şirkete git Kerim. Orası sana emanet.
Polis mi? Hani polisi karıştırmayacaktınız?
Kerim, o zaman bana iki yüz elli milyar bul.
Adam iki yüz elli milyar istemiş.
İnanamıyorum ya. Bu kızın başına buyrukluğu bu yok zamanımızda bize iki yüz elli milyara mal olacak. Pes doğrusu.
Şükran, sus artık.
Sen üzülme Şükran. İçin rahat olsun. Şirketin durumu ortadayken o parayı bir günde bulabilmemiz mümkün değil zaten.
Bütün bildiğimiz bu kadar Arifçiğim.
Şüphelendiğiniz biri var mı?
Buna cesaret edebilecek kimseyi tanımıyorum ben.
Aslında ben birinden şüpheleniyorum Arif ama.
Kim baba?
Hüseyin.
Yok. O cesaret edemez.
Depoyu yakmaya cesaret etmişti.
Biz yine de sorgulayalım. Semih bana gel. Birini sorguya alacaksınız. Hı hı.
Buyur kahveni Hüseyin.
Koy şöyle Servet.
Allah Allah. Kim olabilir acaba?
Ben bakarım, sen dur. Hayırdır?
Hüseyin Vardarlı.
Evet de siz niye geldiniz?
Bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Emniyet mi? Ne emniyeti ya?
Neden?
Lütfen Hüseyin Bey, buyurun.
Servet montumu ver.
Neler oluyor Hüseyin?
Ya ne bileyim ben neler oluyor. Konuşmadan şu montu ver hadi. Çenen çalışan eli çalışsın. Tövbe yarabbi tövbe.
Buyur.
Buyurun gidelim memur bey.
Hüseyin Bey getiriliyor. Son zamanlarda tartıştığınız başka kimse var mı?
Yani şu aralar yok.
Aslında benim var ama...
Kimle takıştın sen?
Şu Reşat denen adam. Çarptığım adamın akrabası. Geçen gün yolumu kesti. Tartıştık. Elimi kesmişti kavga ederken ama... O serserinin böyle bir şey yapabileceğini sanmıyorum.
Onu da araştıralım.
Neden bana söylemedin?
Baba, önemsiz bir olaydı. Büyütmek istemedim. Zaten göreceksin. Bir şey çıkmayacak altından.
Hiçbir şeyden haberimiz yok. Herkes kendi başını bağlamaya çalışıyor. Neticesi de ortada işte.
Seninle konuşmam lazım Kerim.
Konuş canım, dinliyorum.
Ben uzun uzun düşündüm. Gitmek için en uygun zaman şimdi. El ele verip kaçıp gidelim buradan.
Ne diyorsun sen Neşe? En uygun zaman da ne demek?
Öyle tabii Kerim. Bu hengamede kimse bizimle ilgilenmez.
Olur mu hiç Neşe? Böyle bir zamanda aileyi nasıl yalnız başına bırakırım?
Bence bunlar bahane Kerim. Bu ailenin derdi hiç bitmez. Bu biter, bir yenisi başlar. Bunu sen benden çok daha iyi biliyorsun. En iyisi yol yakınken buradan gitmek.
Allah aşkına Neşe, sen de şükranlaşma. Dünyada sadece biz yokuz. Başkalarının dertleri, sorunları da var. Bize güvenen insanları nasıl böyle bir zamanda yüzüstü bırakabiliriz?
Ama Kerim...
Aması falan yok Neşe. Lütfen toparla kendini. Bu bencillik sana hiç yakışmıyor.
Anne.
Efendim kızım.
Şey, ben biraz dışarı çıkacağım.
Babanı duydum Vildan. Hiçbirimizin konak civarından ayrılmamızı istemiyor.
Ama çok boğuldum. Biraz hava almak iyi gelecek. Hı? Hemen on beş dakika, fazla bir şey değil, tamam mı?
Vildan, benimle konuşmak istediğin bir şey var mı?
Benim mi? Ne gibi?
Bilmem. Bugünlerde çok telaşlısın. Sanki havan değişti. Halin, tavrın. Bambaşka bir kız oldun çıktın. Bir şey var sende. Bu halin müze müdürüyle ilgili değildir umarım.
Yok canım, ne ilgisi var? Hemen kurmuşsun sen de. Reyhan'a üzüldüm, hepsi bu. Ben çıkıp hava alayım. İyi gelecek, bak görürsün. Görüşürüz.
Daha ne kadar bekleyeceğiz ya?
Kim?
Şengül anne.
Konuş oğlum.
Kaçacak yerim kalmadı.
Konuş.
Efendim Şengül anne.
Emirhan, iki gündür Reyhan beni aramıyor. Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştı. Sen de beni atlatıp duruyorsun. Artık bahane uydurma Emirhan. Doğruyu söyle. Kızımın nesi var?
Şengül anne, sana bunu söylemek istemezdim ama... Reyhan'ı... Reyhan'ı kaçırdılar anne. Ama ne olur sakin olun. Her şey kontrol altında.
Tamam Emirhan. Hemen oraya geliyoruz.
Ne olmuş Şengül? Delirtme adamı da söyle.
Reyhan'ı kaçırmışlar Hasan.
Ne?
Reyhan'ın ailesi buraya geliyor.
Ne gerek var şimdi onları da telaşlandırdın. Ne yapabilecekler sanki buraya gelip?
Bilmeye hakları var baba. İki gündür oyalıyorum. Daha fazla oyalayacak durumum kalmadı. Her şey daha da kötüye gidiyor.
Sakın kendini bırakayım deme Emirhan. Son ihtiyacımız olan şey umutsuzluğa düşmek. Ha, toparlan biraz oğlum. Aa!
Haberlerim var.
Nedir Arif?
Hüseyin temiz. Ama bu Reşat denen adamın yüklü miktarda borcu varmış. Ve iki gündür ortada yokmuş. Şehir dışında yaşıyormuş. Şimdi ekipler evine baskın yapmaya gidiyor.
Biz de geliyoruz.
Ama lütfen bakın.
Arif, engellemeye çalışma. Hadi oğlum.
Ne olmuş Hüseyin? Neden götürmüşler seni? Meraktan öldüm burada.
Abimin gelinini, Reyhan'ı kaçırmışlar.
Ne? Kim kaçırmış?
Ben ne bileyim Servet kim kaçırmış, Allah Allah. Herkes bana soruyor ya.
Yazık ayol kızcağıza.
Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler Servet. O adam benim hakkımı yedi yıllarca. Bak şimdi başından bela eksik olmuyor. Bir elime düşse, şu çaresiz zamanında bir elime düşse ben biliyorum ona yapacağımı.
Bak üzüldüm şimdi kızcağız için, çok üzüldüm.
Sen ne buldun üzülecek insanı Servet. Çok konuşma da kalk hadi bir çay demle. Zaten kahvemi de içemedim. Hadi.
Tamam peki.